Değerli izleyenlerim, bugünkü Ab-ı Hayat programında mutluluğu nasıl elde ederiz? Bununla alakalı bazı değerlendirmelerde bulunacağız. Mutluluk hepimizin bir hedefi, bir idealidir. İnsan zaman zaman mutlu olur, zaman zaman kederli olur. E, hayat e, devamlı mutlulukla geçmiyor, devamlı felaketlerle, sıkıntılarla da geçmiyor. Bazen şöyle, bazen böyle. Ama şartlar ne olursa olsun mutluluğu elde etmek mümkündür. Ve rüzgar nereden eserse essin gemimizi yürütebilmek e, mümkündür. Tecrir riyah bimâ lâ teştehi sufun, Arapça bir ibarede deniliyor ki rüzgarlar gemilerin keyfine göre esmez. Evet, rüzgarlar gemilerin keyfine göre esmez ama usta bir kaptan rüzgar nereden eserse essin gemisini rotasında yürütür. İşte bizler hayat denizinde yol alırken hoşumuza gitmeyen çok durumlarla da karşılaşıyoruz. Önümüzde çok engeller, çok tehlikeli durumlar olabiliyor. Ama bütün bunlara rağmen mutluluğu elde etmek, mutlu bir şekilde yaşamak mümkündür. Bunları değerlendirmeye çalışacağız. Her şeyden önce şöyle kendimize bir bakalım. Acaba gerçekten mutlu muyuz? Herkes kendine dikkat ettiğinde bazen mutlu, bazen de kederli olduğunu görür. Hayatta her şeyini tamamlayıp tamamen mutluluğu elde eden, artık benim bir hedefim kalmadı diyen herhalde yoktur. Hepimiz bir takım beklentilerimiz var, gayelerimiz, hedeflerimiz var. Onlara ulaşmaya çalışıyoruz. Ulaştıkça da mutluluğu bir derece elde ediyoruz. Ama diyelim orta halli bir zengin, eğer zenginliği mutluluk sebebi olarak görüyorsa, kendinden üsttekilere baktığında kendisini bayağı gariban görür ve üzüntüye düşer. Ya bizimki de servet mi der. Halbuki onun altında olan nice insan kendisine gıptayla bakmakta, keşke benim de öyle bir servetim olsa demektedir. İşte herkes beklentilerini tam elde edememekten, başarıyı yakalayamamaktan veya zaman zaman kendine isabet eden gam, keder, musibet, hastalık, yakınlarına isabet eden ölüm, bu gibi şeylerden dolayı hayli sıkıntılar yaşamaktadır. Öyle ki stres kelimesi artık insanların sıkça kullandığı bir kelime olmuştur. Hastanelerin psikiyatri kliniğinde tedavi gören epey bir insan vardır. Psikoloğa giden epey bir insan vardır.
Bütün bunlarda e, ortak özellik mutlu olmamak. Mutlu olmamanın getirmiş olduğu sıkıntılar ve o sıkıntılar insanı böyle perişan ediyor. Öyle ki simasına baktığınızda gam ve keder içinde olduğu belli. İflas etmiş bir insanı düşünün veya e, işte e, diyelim maçta mağlup olan bir takımın kaptanını veya futbolcularını düşünün. Nasıl ki simalarına bakıldığında bir üzüntü hemen görülüyor. Şu anda da çevremizdeki insanların çoğuna baktığımızda gamlı ve kederli olduğunu söyleyebiliriz. Hatta öyle ki intihar vakaları bile hem toplumumuzda hem başka toplumlarda görülebilmekte. Ve intihar edenlere baktığımızda acaba bunlar maddi imkanları yok, bunlar mı intihar, intihar ediyor? Bakıyoruz ki çoğu maddi imkanları olmadığından değil, başka şeylerden. Ya gönül meseleleri, diyelim sevdiğine ulaşamamış, sevdiği başkasıyla evlenmiş, bundan dolayı veya bir iflas olayı veya üniversite imtihanına girmiş kazanamamış, böyle bir başarısızlık, bu gibi olaylar insanları intihara sevk edebiliyor. Halbuki dini ölçüler çerçevesinde bakıldığında intiharın dinde yeri yoktur. La taktulu enfusakum, canınıza kıymayın, kendinizi öldürmeyin. Kur'an-ı Kerim'in doğrudan doğruya bir e, mesajıdır. Ve e, başkasını öldürmek caiz olmadığı gibi e, kişinin kendini öldürmesi de caiz değildir. Bu vücut bizde emanet, Allah sağlıklı olarak, sağlam olarak vermiş. Ölüm gelinceye kadar bunu korumak da bir görevimizdir. Bazıları mutlu olmayı e, zenginlikte ve lüks bir hayatta ararlar. Özellikle televizyonun yaygınlaşması, televizyonlardaki bazı dizilerde bu tür hayatın özendirilmesi, hatta magazin programlarında bu tür hayatın çok cazip gibi gösterilmesi, insanımızın bir kısmını, önemli bir kısmını böyle bir hayata özendirmiştir. Ve işte bir köşkte yaşamak, bir yalıda yaşamak, villada yaşamak, altında lüks arabası olmak, bunlar elde edildiğinde mutluluğun zirvelerine çıkacağını zannetmek pek çok insanda yerleşmiş vaziyettedir. Halbuki o villalarda, köşklerde yaşayanlara baksanız çoğu o kadar da mutlu değildir. Mesela ülkemizdeki sosyetenin hayatı biraz incelense bunların çok da mutlu bir hayatı olmadığı, e, tebessümlerinin, gülmelerinin daha çok sahte olduğu, iç dünyalarında çok ızdıraplar çektikleri ortadadır. Mesela aile hayatı bunların çoğunda düzgün bir aile hayatı değildir. Bugün biriyle yarın başkasıyla, bunun neticesinde karı kocasını, koca karısını aldatabiliyor. E böyle bir hayatta herhalde ciddi bir mutluluk da beklenemez. İçki böyle bir hayatın bir parçasıdır. İçki aslında ızdırabın da bir göstergesidir.
İçiyorsam sebebi var diyor, gam ve kederi var. İçkiyle bunu uyuşturmaya çalışıyor. Ağrı kesici gibi içkiyi kullanıyor. Çılgınca eğlenceler, akıllıca eğlence değil, çılgınca bir takım partiler, oralarda mutluluğu arıyorlar. Halbuki bu insanı mutlu etmekten son derece uzaktır. Mutlulukla alakalı Pollyanna felsefesi nazara verilir. Yani bunun tenkit edilebilir yönleri de elbette vardır ama güzel yönleri de var. Pollyanna herhangi bir sıkıntılı durumla karşılaştığında daha kötü olabilirdi e, haline şükrediyor. Herkes e, Pollyanna felsefesinden e, zaman zaman istifade edebilir. Ve e, nimetler noktasında kendimizden daha aşağıda olana bakmak e, bu e, insanı rahatlatır. Yani üstteki olana baktığımızda az deriz ama aşağıda olana baktığımızda kendimizde olanı çok görürüz ve halimize şükrederiz. Veya musibette bir insan hasta olduğunda daha kötü de olabilirdi. E, bunu düşünür ve gerçekten haline şükreder. Şeyh Sadi'nin eserinde geçiyor da birisinin durumunu anlatıyor. İşte ayakkabılarım yok diye su alıyor diye üzülüyordum diyor. Ama baktım ileride birisi var dileniyor, onun ayakları yok. Onu görünce halime şükrettim diyor. Evet, bir insanın sağlam bir ayakkabısının olmaması üzücü bir durumdur. Ama beterin beteri var, kötünün kötüsü var. Ee, ayak, ayak sahibi olmamak elbette çok daha büyük bir felakettir. Bu noktada e, bir takım maddi imkansızlıklar içinde kıvranan kimselerin daha kötü durumda olanlara bakması kendilerine bir teselli vesilesi olacaktır. Mutluluk noktasında her birimiz her gün bir takım mutlulukları yaşayabiliriz. Bunlardan birisi başarmanın mutluluğu. Diyelim matematik dersi zor geliyor öğrencilere ama e, iyi not aldıkça, problemleri çözdükçe kendilerinde bir mutluluk meydana gelir. Veya diyelim evvelinde düzgün yazı yazamıyorken bugün düzgün yazabiliyorsak bu başarıdan dolayı yine insan bir mutluluk hisseder. İşinde işi iyi bir noktaya gelmişse yine mutluluk hisseder. Başarmanın mutluluğunu kendimize tattırmamız lazım. Anne babalar çocuklarına bazı görevler de vermeli ve onlara başarmanın lezzetini tattırmalı. Onlar başardığında mutluluğu onlarla paylaşmalı ve böylece çocuk E, önüne hedefler koymalı, o hedeflere ulaşmaya çalışmalı. Başarmanın kendine göre bir mutluluğu vardır ve insanın önünde daima bu noktada hedefler olmalıdır. Ufuk. Ya, uzağa baktığımızda bir ufuk var, oraya kadar gidiyoruz. Ama oraya vardığımızda daha ilerisi var. Onun gibi her birimiz her gün günlük hedefler çizeriz. Haftalık hedefler, aylık, yıllık hedefler. Bunlara vardıkça daha ilerisi, daha ilerisi, ömür boyu yeni yeni başarılara imza atmak. Bu da insanı gerçekten mutlu yapar. Diyelim mahalle takımında oynayan bir çocuk gün gelir işte birinci kümede bir takımda oynayabilir. Derken ikinci derken ta birinci lige kadar yükselebilir. Milli futbolcu olup hatta milli kahraman haline gelebilir. Bütün buralarda kademe kademe başarıyı tattığında daha ilerisi, daha ilerisi ve bunun için ciddi bir hayatı olur, profesyonel bir hayatı olur. Kendini disipline eder ve gerçekten Allah'ın izniyle başarır. Bir yabancı dili çözmek, bir yabancı dili konuşur hale ve o kitap, o dille yazılan kitapları okur anlar hale gelmek bir mutluluk sebebidir, artı bir değerdir ve faydalıdır. Evet, bunun bir takım zahmeti vardır. Hemen bir anda elde edilmez. Ama öğrendikçe de öğrenmenin vermiş olduğu bir mutluluk vardır. Böyle mutlulukları kendimize yaşatmak lazım. Diyelim Kur'an alfabesi şu anda bizim neslimize yabancı. Ama bir haftalık çalışmayla Kur'an alfabesi öğrenilebiliyor. İşte bir kimse Allah'ın kelamının gönderilmiş olduğu dili öğrenmek, o dille gelmiş olan Kur'an'ı orijinalinden okuyabilmek. Okuyabildiği zaman elbette mutlu olacaktır. İleride telaffuzunu düzgünleştirdiğinde daha mutlu olacaktır. Anladığında daha mutlu olacaktır. Bizzat uyguladığında hayli mutlu olacaktır. Başkalarıyla bunu paylaştığında çok daha mutlu olacaktır. Bunlar böyle hep mutluluk sebebi. Eğer değerlendirebilirsek gün boyu karşılaştığımız durumlar mutluluğa dönüşebilir. Hayat daima artılarla gitmez, eksileri de vardır. Borsanın iniş çıkışları gibi hayatta inişler çıkışlar olur. İnsan bazen kaybeder, bazen kazanır. Ama kaybederken de kazanabilirsek, bazı değerleri kazanabilirsek mutluluğu yakalamış oluruz. Bu konuda Bağdatlı bir tüccarın hali örnek olarak verilir. Ee, işte Bağdatlı bir tüccara haber geliyor ki efendim sizin dükkanınızın bulunduğu çarşıda büyük bir yangın çıkmış, bütün dükkanlar yanmış.
Bağdatlı tüccar şöyle bir düşünüyor, elhamdülillah diyor. Daha sonra başka bir haber geliyor. Efendim bazı dükkanlar kurtulmuş, sizin dükkan da kurtulmuş. Yine şöyle bir düşünüyor, elhamdülillah diyor. Soruyorlar kendisine, neden elhamdülillah dediniz her iki durumda da? Bağdatlı tüccar diyor ki, birinci de dükkanımın yandığını öğrenince iç dünyama şöyle bir baktım. Acaba tepkisi ne olacak? Baktım çok şiddetli bir feveran olmadı. Kabullendi. Yani olmuşa diyecek bir şey yok artık. Ee, ne yapalım? Bundan dolayı feryat mı edelim? Böyle bir feryat gelmeyince halime elhamdülillah dedim diyor. Benim dükkanımın yanmadığını öğrenince içimde çok şiddetli bir sevinç de meydana gelmedi. Hani başkalarının dükkanı yanmış, benimki kurtulmuş. Oradaki elhamdülillah demek, e, yani şımararak elhamdülillah demek hoş bir durum değil. Böyle bir şımarıklık nefsimde olmadığından bundan dolayı da elhamdülillah dedim diyor. İnsan böyle bir seviyeye gelse e, kaybettiği durumlarda bile elhamdülillah der. Elhamdülillah ala külli hal sivel küfrü ve dalal. Yani küfür ve dalalet dışında her hale elhamdülillah. Bu da insanı mutlu yapar. Başkalarının çöktüğü yerde o çökmez. Başkalarının yıkıldığı yerde o yıkılmaz. Ve ayakta yoluna devam eder. Nitekim çevremize baktığımızda mesela bazı siyasi liderler hapse de girmiştir, sürgüne de e, gitmiştir. Ama tekrar düştüğü yerden kalkıp e, yoluna devam etmiş, başarılı olmuştur. Veya bazı dini önderler çok sıkıntılı hayatlar yaşa- yaşamış ama sonunda yine hedeflerine varmışlardır. Başta peygamberler ve Peygamber Efendimiz çok çile çekmekle beraber hedeflerine varmışlardır. Böyle olunca hayatta daima e, hep toz pembe şeyler olacak, hep istediğimize göre şeyler olacak gibi bir beklentiye girmemek lazım. Toz pembe bir hayat yaşamıyoruz. Hayatın acı gerçekleri var. Bu gerçekler içinde hastalık da var, ölüm de var, iflas da var, başarısızlık da var. Ama değerlendirebilirsek bunların hepsinde çok güzel cihetler de var. Mutlu olmak için önemli esaslardan birisi korkuyu yenmek. Pek çok insan lüzumsuz evham ve korkular içinde yaşar. Bu lüzumsuz korku ve endişeler hayatı ızdıraba çevirir. İbn-i Teymiye'nin çok güzel bir ifadesi var. Büyük alimlerden. İbn-i Teymiye diyor ki, düşmanlarım bana ne zarar verebilirler ki?
Eğer beni hapse gönderseler bu bir uzlettir. Sürgüne gönder, gönderseler hicrettir. Öldürseler bu da şehadettir. Her türlü kötü ihtimali güzellikle karşılıyor. Yani hapse girse bunu inzivaya çekilmek olarak değerlendiriyor. Sürgüne gönderilse hicret, Peygamberimiz de hicret etmişti. Öldürülse e, daha da ilerisi yok zaten. Bu da Allah yolunda şehit olmaktır. E böyle bir insan hapisle karşılaşsa çökmez, yıkılmaz. Sürgüne gönderilse çökmez, yıkılmaz. Öldürüldüğü zaman da ölümü tebessümle karşılar. Böyle bir insan mutludur, iç aleminde huzurludur, çalkantılardan uzaktır ve şartlar ne kadar ağır olursa olsun, üzerine gelirse gelsin, dağlar gibi dalgaları rahatlıkla aşabilmektedir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize çok güzel bir ölçü veriyor ve buyuruyor ki, müminin hali ne güzeldir. O kendisine musibet isabet etse sabreder, sevap kazanır, nimete mazhar olsa şükreder, yine sevap kazanır. Çok harika bir tespit bu. Yani mümin bütün durumlarda hali güzel. Nimete mazhar oluyor, elhamdülillah diyor, e, sevap kazanıyor. Musibet geliyor, sabrediyor, yine sevap kazanıyor. Bununla alakalı yine Peygamberimizin verdiği bir örnek var. Sahabelere soruyor, e, diyor ki bir ağaç vardır diyor. Onun yaprakları yazında yeşil, kışında yeşildir. Hangisidir bilir misiniz? Sahabe teeddüben Allah ve Resulü daha iyi bilir diyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hurma ağacı diyor. Bakın diyor, yazında yaprakları yeşil, kışında yeşil. Ülkemizde hurma olmadığından belki ülkemiz şartlarında narenciye ürünlerini örnek verebiliriz. Portakal, e, limon, e, mandalina gibi. Bunlar yazında yeşil, kışında yeşil. Ama bir kısım ağaçlar evet yazın yeşil ama kışın yaprak kalmıyor, meyve kalmıyor. Demek ki bir mümin yazda kışta yeşilliğini muhafaza eden ağaçlar gibi olmalı. Şartlar ne olursa olsun sararıp solmamalı ve her halükarda tebessümü yüzünden eksik etmemeli. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam önderimizdir, rehberimizdir. Mutluluk noktasında da onun hali bize en güzel bir örnektir. Peygamberimiz mütebessim bir insandı. Onun yanına gelenler ondan müsbet enerji alıyorlardı. Sıkıntısı olan birisi onun yanına geldiğinde rahatlıyor, huzur buluyordu.
Ve bunda Peygamberimizin mütebessim olmasının elbette e, çok müthiş bir etkisi var. Öte yandan hep böyle artı düşüncelerle dopdolu olması, onun da yine çok e, önemli bir etkisi var. Çok önemli bir tesiri var. Çünkü e, günümüzde de biz bunu yakınlarımızdan hissedebiliriz. Bazı insanların yanına gittiğimizde negatif enerji alırız. Onların yanında olmak bizi sıkar, rahatsız eder. Ama bazı insanların yanına vardığımızda kendimizi böyle altı alınmış çocuk gibi tabiri caizse rahatlamış hissederiz. Bu da onlardaki e, hayata müsbet bakıştan gelmektedir. Ve böyle insanların e, sözü e, e, nuranidir. Yani güzel güzel sözü, sözü Rabbanidir, siması ise nuranidir. Onun çehresine bakmak bile insana böyle bir mutluluk verir. Hele konuşmasını dinlemek ab-ı hayat gibi ona lezzet verir. Bir batılı yazar şöyle söylüyor. Diyor ki, kader size limonu limonata yapın diye verir. Malum limon ekşidir. Ama e, limonun suyu sıkılır. Biraz da su ve şeker ilave edilirse o ekşiden çok güzel bir tatlı yapılır. E, bu çok güzel bir misal. Gerçekten hayat boyunca hepimizi böyle e, üzecek bir takım olaylarla karşılaşıyoruz. Her bir insan her gün bazı üzüntülü olaylarla karşılaşıyor. Ama bu müsbet yöne çevrilebilir. Yübeddilullahu seyyiatihim hasenat sırrına bu noktada da mazhar olunabilir. Kötü haller iyi hale çevrilir. Krizi fırsata dönüştürmek. Mesela iki bin bir yılında Türkiye'de büyük bir kriz oldu. Ama bazıları bu krizden güçlenerek çıktı. iki bin sekizde dünya çapında bir kriz oldu. Bazı ülkeler ve bazı firmalar bu krizden daha güçlenerek çıktılar. Demek ki e, krizi fırsata dönüştürmek mümkündür. Biz de karşımıza çıkan durumlar her ne kadar limon gibi ekşi de olsa ona su ve şeker ilavesiyle e, tatlı hale getirmemiz mümkündür. O zaman gerçekten e, menfi durumlardan istifade etmiş oluruz ve e, mutluluğu o noktada da elde etmiş oluruz.